Bugün ayrılığımızın ikinci senesi. Oysa ben seninle geçen günlerimi saymak isterdim. Sensiz geçen günlerimi değil. Bir yaz günü bu kadar soğuk gelebilir mi insana? Bu kadar karanlık olabilir mi bir gün? Bir oyun gibi hep aynı şeyler oluyor. Ne zaman bitti desem yine sendeyim. Yine oyunun en başında. Hep aynı acı. Hep aynı ızdırap. Bitmiyor. Bitemiyor. Öyle sevmişim ki seni. Ardı ardına geçen yıllar dahi unutturamıyor seni bana. Ayrıldıktan sonra çektiğim acıları anlatamam, imkansız. Ağlamayı bilmeyen gözlerim ağlamayı öğrendi. Kaç gece sabahlara kadar ağladım. Kaç gece adını haykırarak uyandım bilmiyorum. Şimdi sensizliğe alıştım. Yokluğun bir sen yarattı benden. Senin gibi kalpsiz, senin gibi aşkı, sevgiyi harcayan biri oldum ben de. Kimleri üzdüm, kaç kalbi kırdım, kaç kişinin hayallerini yıktım. Öğrendim kalpsiz sevgilim. Öğrettin her şeyin yalan olduğunu en acı şekilde. Ama bunlar mutlu etmedi beni. Yanlıştı çünkü bunlar. Seni mutlu eden oyunlar, senin doğruların bana yanlıştı. O zaman çocuktum belki ama artık büyüdüm. Bu ayrılığın acısını fazlasıyla olgunlaştırdı beni. Ne de çok sevmişim seni. Bunca zaman yerine kimseye koyamadım. Kimseyi seni sevdiğim kadar sevemedim. Şimdi ellerin hangi elleri tutar? O güzel gözlerin kime bakar? Sevgiyi bilmeyen kalbin kimin için atar bilemem. Bilmek de istemem. Ne garip değil mi? Sen yıktığın hayattan habersiz devam ediyorsun yaşantına. Gönlün yalan sevgilerden yana ne kadar da şanslı. Ama unutma, İnsanı ayakta tutan yalan sevgiler değil. Aksine hayatını karartan, hatalar yaptıran tek şey.
Gittiğin günden beri tek bir kelime bile konuşmadık seninle. Bakmaya kıyamadığım o güzel gözlerini bir daha hiç göremedim. Ama bunlar bile unutturamadı seni bana. Varlığına inat yokluğunda bile sevdim ben seni. Anlamıyorum. Anlam veremiyorum. Bu kadar çabuk mu parçalanır sevgiler? Yazık. Oysa ki ne çok sevdim ben seni. Ben sensiz kalmaktan korkarken sen beni sevmekten korktun. Yanlış nerede? Hata kimde diye sorgulayamıyorum artık. Anladım ki benim sana olan sevgim fazla gelmiş senin o küçük yüreğine. Görüyorsun ya sevdiğim. Seni anlatmaya artık ne satırlar ne de sayfalar yetiyor. Kalemim kırıldı. Yüreğim sustu artık. Seni yazamıyorum artık. Adını heceliyor dilim. Korkuyorum. Bir kez daha aynı acıları çekmekten korkuyorum.